Elbette ki en büyük hayalim Başbakan olmak.
Başbakan olmak.
Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Gönt.
Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Son derece mutluyum. Bugün 23 affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim. Siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. İnancıyla, kimliğiyle benim başımın üstünde yeri var. Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa.
Şu düzenledikleri şeye bakın. Neydi? 29 Ağustos dolayısıyla mı düzenlemişlerdi? Neydi bir şey? 29 Ağustos muydu? Efendim? 30 Ağustos dolayısıyla.
Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Öyle mi? Peki arkadaşlar.
İspat edemezsen, benim adımı yolsuzlukla anarsan
Edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan bir cesaret edecek. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölen varsa toprağa vatan, evet toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır der. Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir. Hangi cümlem yanlış? O soruyorum ya, hangi cümlem?